Etkinlik Merkezlerinin Yuvamız İzmir iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Hizmet İçi Eğitim Programı.
Biz işte siz, ben, kamu adına, halk adına, devlet için çalışıyoruz ya, işte bu sistemin içindeki bozuklukları düzeltelim diye çalışan insanlarız. Normalde e, kamu hizmeti, halka hizmet, ihtiyaçlar doğrultusunda belirlenir. Yani e, ihtiyaçlar doğrultusunda belirlenen hizmetler oy almak için değil, bir ihtiyacı karşılamak için yapılır. Sizler de İzmir'de yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarısınız. İçinde bulunduğumuz tabloyu tamamen görüyorsunuz ve biliyorsunuz. Çocuklarımızın, yani dört buçuk milyonluk bir şehirde yaşıyoruz, otuz ilçede, bin iki yüz doksan altı mahallede. Çocuklarımızın okul öncesi eğitimini, bakımını karşılayacak yeterli tesise sahip mi ülkemiz değil mi? Buna bakmamız lazım. Ee, sizler de biliyorsunuz özel anaokulları var, devletin anaokulları var. Ama toplamda bunlar ihtiyacın çok azını karşılıyor. Yani genellikle yetersiz. Pek çok çocuk bu nedenle bir yakınının, genellikle anneanne, babaanne falan gibi bir yakınının, bazen teyze, hala, bazılarında da ailenin büyük çocuğunun eline emanet ediliyor. Özellikle çalışan annelerde durum kötü. Ee, ama çalışmayanlarda da şöyle bir sorun oluyor. Yani anne günlük başka şeylerle, uğraşlarla uğraşırken çocukla ilgilenmiyor, ilgilenemiyor. Bizlerin, sizlerin, hepinizin maaşını halk veriyor. Yani anaokul ücretleriyle filan ilgili konuşuyoruz ya. on bin liraydı, beş bin liraya düşürdük, hadi bu sene dört bin lira yaptık falan. Ya bazıları diyor ne oluyor falan. Bu çocukların masrafını zaten halk veriyor. O paraları zaten hiçbirimiz cebimizden çıkarıp vermiyoruz ki. Her bir kuruş, her bir kuruş çok değerli. Her bir kuruşun üzerinde yüz binlerce çocuğun, milyonlarca insanın hakkı var değerli arkadaşlar. Onun için en iyisi olmak zorundasınız. Onun için çocuklara, size emanet edilen çocuklara o kapıdan içeri girdiği andan itibaren gözünüz gibi bakmalısınız. Onu o kapıdan çıktığı gün karşılaşacağı dünyaya hazırlamanız gerekiyor.
Böyle zıpkın gibi çocuklar çıkarmanız gerekiyor. E, inanın gurur duyuyorum sizlerle ve mümkünse çocuklara sevmeyi öğretin. Çünkü gerçekten bir insan sevmekle başlıyor her şey. Bunları başarabilirseniz bu çocuğa verebileceğiniz en büyük hediyeyi vermiş olursunuz. Görevinizi inanılmaz muhteşem bir başarıyla yapmış olursunuz.
Yaşanan onca acı ve felaketin içinde bir umuda tutunuyoruz. O umudun adı çocuklarımız. Yuvamız İzmir'de o sıcak yuvaya giren her çocuğun önce mutlu olması, önce iyi birer birey olması için çalışıyoruz. Çocukların gelişimi, mutluluğu, gülümsemesi için bir şeyler yapabilme olanağına sahip olmak işimizin en kıymetli tarafı diye düşünüyorum. Göreve başladığımız günden bu yana hep bu motivasyonla birlikte ürettik ve dönüp baktığımızda gurur duyacağımız başkanımızın liderliğinde birçok işe imza attığımızı görüyoruz. Başkanımız bu yıl hedefi otuz olarak belirledi. Bu hedefi bize olan güveninin sonucu olarak görüyoruz. Gelecek sene yine de yine burada buluştuğumuzda hedefi yakalamış olmak, hatta aşmış olmak bir, bir kez daha bizi gururlandıracaktır. Bunu tüm çalışma arkadaşlarım olarak söz anlamında başkanımıza iletmiş olmak isterim. Geçen bir yılda etkinlik merkezi sayımızı yüzde ellinin üzerinde artırmakla kalmadık. Okullarımıza yapılan kayıtlarda hemşehri ebeveyn oranını yüzde ondan yüzde elliye çıkarttık. Çocuk etkinlik merkez, merkezlerimizin yine başkanımızın talimatıyla daha ekonomik ve ulaşılır olabilmesi için çalışmalarımızı yürüttük. Bununla da kalmadık. Çocuk etkinlik merkezlerimizi İzmir'in dört bir yanına yaydık. Dikili'den Görece'ye, Kiraz'dan Aliağa'ya, Beydağ'dan Buca'ya, Tire'den Bornova'ya tüm İzmir'i çocuk etkinlik merkezlerimizle donatmaya, bu eğitim seferberliği cephesini tüm şehre yaymaya başladık. Ve şimdi yepyeni bir aşamaya geçiyoruz. Önümüzdeki süreçte Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerine de dikkate alarak daha da dijitalleşiyoruz. Çocuk etkinlik merkezlerimize kayıtlarımızı yeni dönemde çevrim içi almaya başlıyoruz.
Kentimizde her çocuğun kaliteli eğitime erişebilmesi için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Mevcut şubelerimizin yanı sıra altı yeni şubemizin açılışına yönelik hazırlıklarımız tüm hızıyla devam etmektedir. Cengizhan, Gümüşpala, Tınaztepe, Toros, Urla bir ve Urla iki. Bu yıl sonuna kadar toplam otuz çocuk etkinlik merkezi olmayı hedefliyoruz. İzmir genelinde on beş ilçede hizmet veren yirmi iki şubemizde alanında yetkin iki yüz yirmi bir personelimizle bin altı yüz doksan sekiz çocuğumuza sevgi dolu, güvenli ve nitelikli bir eğitim ortamı sunuyoruz.